Ona ey güzel, böyle mi geçer bu geceler, bu geceler? Neymiş anam bizim bu keder, ne zamana kadar böyle gider, böyle gider? Yar beline beline sarılamam, ha geceden burama ha. Ha öteden beriden bakış atma, ah yerinde duramam. Ay yıkadım kurudum çarşafı, serdim ipeki yorganı. Ah günahın sevabı boynuma, gel bu gece koynuma. Dırrının oranın, dırrının rınının. Yar beline beline sarılana, ah geceden vuramam. Ah öteden beriden bakış atma, ah yerimde duramam. Ah yıkadım kurudum çarşafı, serdim ipeki yorganı. Ah günahın sevabı boynuma, gel bu gece koynuma.